Merhaba arkadaşlar. Size şimdi çok hızlı biçimde bir aylık Work and Travel özeti yapacağım. Şu an neredeyim? Şu an ikinci işimdeyim. Aradayım. Oturuyorum o yüzden. Öğlen molası yani. Yeah. Şimdi ben geldim. Neredeyse bir ay oldu. Buraya önce geldim ve ilk başlarda gerçekten çok zorlandım. Yani benim ilk işim restoranda. Restoranda çalışmak gerçekten zor geldi. Bayağı zor geldi. Daha önce yani bu kadar yoğun çalışmamıştım. Amerika'da restoranda çalışmak gerçekten çok zor yani. Bunu neden söylüyorum? İkinci işimden dolayı çok zor olduğunu biliyorum. Onu da anlatacağım. Şimdi ilk geldim ben. İlk 3 gün yani neredeyse pes edecektim yani. Çok zor, acayip yoruluyordum. Felaket zor. Yani günde 7-8 saat çalışıyordum ama yani o 7-8 saat inanın 15-16 saate eşit böyle yani. Bir dakika durmuyorsun yani. Bir dakika durma hakkınız yok. Devamlı çalışıyorsunuz. Devamlı, aralıksız. Ya ben restoranda, bizim restoran yani açık büfe, barda çalışıyorum. O açık büfedeki yemekleri, boşalan yemekleri yerine dolduruyorum. Benim görevim bu. Ve yani buna rağmen hiç bir dakika boş duramıyorsun. Devamlı çalıştım. <laughs> Neyse ilk hafta bu şekilde zorlandım biraz. Sonra alıştım ama şimdi ortam da güzel oldu. Ben Meksikalılarla beraber çalışıyorum. Yani Meksikalı aşçılar falan var. Meksikalı hot barcılar var. Onlarla güzel samimiyet kurduk. Çok iyi adamlar yani. Başta ben biraz hani yabancı tanımıyorsun falan ama tanıdıkça gerçekten çok samimi adamlar. Şu an adamları çok seviyorum yani. İş arkadaşlarımı çok seviyorum yani. Şu an işimi bayağı çok seviyorum. Ben genelde 4'ten 11'e kadar çalışıyorum. Ay pardon. Yani öğlen 4'ten akşam 11'e kadar falan çalışıyorum. Hatta bazen temizliğe yardım ediyorum. Ekstra iş olduğu zaman çöpleri falan atmaya yardım ediyorum ben. O Meksikalı amigolarıma, yani amigolar kanka demek. Kanka demekmiş İspanyolca'da. Amigolara yardım ediyorum. Beraber çöpleri atıyoruz. Ve size de buna tavsiye ederim yani. İş arkadaşlarınıza, o özellikle Meksikalılara çok yardım edin. Gerçekten karşılığını çok iyi veriyorlar yani. Beni çok iyi yani ben onlara yardım ettikçe onlar beni daha çok sevdi ve çok daha iyi davranmaya başladılar. Bazen iş çıkışı onlar bana teklif ediyor, seni diyor otellerine götürelim, onlar götürüyor falan. Çok iyi oldu yani o bakımdan. Sonra ben SSN'e başvurdum. İkinci iş için çok uğraştım yani çok aradım yani. Şöyle aslında iş çok fazla var benim bölgemde. Ben biraz erken geldim. Erken geldiğim için de avantajım yüksekti. Yani ben ikinci gün direkt iş buldum yani 17 dolardan saati bayağı iyi yani. İş buldum ama iş bulduğum iş cook'tu yani aşçıydı.
Ben onu da bir düşüneyim dedim. Bir etrafı gezdim. Restoranları gezdim. Garsonluk işi için. Çünkü İngilizcem iyi. İşte aldım yani birkaç yerden garsonluk işi aldım ama sıkıntı şuydu. Bana dedikleri şey sana fazla vakit veremeyiz, zaman veremeyiz. Çünkü biz garsonları genelde akşam çalışıyoruz. Yani genelde akşamları iş yapıyoruz falan dediler. O yüzden şimdi benim de 4-11 çok iyi bir aslında mesaim var yani hiç gün ortasında başlamıyor. Akşam mesaisi full. Bayağı iyi mesai. Onu da çok bozmak istemediğim için housekeeping işleri aramaya başladım. Housekeeping işleri ararken bir sürü otele gittim. 20-30 tane otele, yani gerçekten 20-30 tane otele. İlk benim hafta 2 gün boşum vardı. O 2 günde çıktım böyle benim iş yerinin yerinden. Resmen bütün cadde boyunca yani 35 derecede hava sıcak yani çok iyi biliyorum. 35 derece falan da hava. 3 saat öğlen vakti yani öğlen vakitleriydi tam. 2 gün üst üste yani 3 saat bir gün aradım. Gittim bütün otel gördüm, her otele girdim. Application o formu doldurdum iş şeysi. Sonra çarşamba günü bunu yaptım. Perşembe günü yine aynısını yaptım. Her yere gittim. Ve yani maalesef housekeeping işi bulamıyordum yani. Neredeyse bulamıyordum. Yani yaklaşık 30 tane falan otel gezdim. Gerçekten 30 tane. Housekeeping işi hiç, hepsi dedi ki bana form doldur biz seni ararız dediler. Neyse ertesi gün bu işte şu an çalıştığım otele tekrar gittim. Menajer yok. Menajerle görüşmek istediğimi söyledim. Menajer yokmuş. Sonra başka bir gün tekrar geldim. Menajerle görüşmek istediğimi söyledim. En son görüştüm. Menajerle görüşmeyi başardım. Yani kadına da kendimi de ikna ettirince beni işe aldı. Şu an çalıştığım yer orası ve çok güzel. Yani housekeeping işi, yani garsonluk iş, şey restoranda çalışmak hani zorluğu 10 üzerinden ne bileyim 8 ise 9 ise housekeeping işi 10 üzerinden 3 4 yani en azından benim şu anki işim 3 ve 4 yani çok iyi bir işim var. Şu an benim yaptığım şey de ikinci işim de çok hızlı anlatayım bu yaptığım basit dediğim işim. Tabii biraz pis iş yani tuvaletleri falan temizliyorum ben yani çöpleri alıp atıyorum. Ama nasıl atıyorum çöpleri? Bana bir golf arabası verdiler. Benim çalıştığım otel bayağı büyük bir arazide. Karavan otel aslında normalde ama odaları da var. Kamp alanı da var. Kamp otel, karavan otel, karışık bir otel. Şimdi ben golf arabasıyla bütün bu arazide dolaşıp çöpleri topluyorum. Çöpleri toplayıp golf arabasının arkasına yüklüyorum. Gidiyorum sonra büyük çöp konteynerlerine atıyorum. Yani benim yaptığım şey bu genelde. Bir de ekstra şey yapıyorum. Bana işte gene aynı şekilde golf arabasıyla Bana oda listesi veriyorlar. 5-6 tane. Değişiyor işte yoğunluğa göre. Ben gidiyorum o odalara. Çarşaflı, o kirli çarşafları falan söküyorum. Çöpleri alıyorum. İşte yorganları falan alıyorum. O kirli yorganları hepsini arabaya yüklüyorum. Bütün odalara dolaşıp o yükleri getirip çamaşırhaneye getiriyorum. Şimdilik yaptığım iş bu. Yani golf arabası sürdüğüm için devamlı çok zevkli yani. Zevk alarak sürüyorum. Yani zamanınızı yarısı zaten golf arabasına geçiyor. Bir de mola falan veriyorlar. Ücretsiz yani hiç. Benim mesela restoranda mola aldığın zaman clock out yapmak zorundasın. Yani yarım saat mola mı aldın? Yani yarım saat para kazanamıyorsun yani. Ama burada şu an moladayım. Yarım saattir mola ver dediler. Hiç clock out falan hiçbir şey yok yani. Resmen ücretsiz mola alıyorum. Bakalım bir gün daha detaylı bir gün video çekeceğim. Bu şimdilik bir aylık bir analizdi. Yani çok kısaca bir de ortamdan bahsedeyim. Work and Travel ortamından. Work and Travel ortamı bayağı güzel yani. Otel, benim kaldığım otel sadece Work and Travel öğrencileri var. Bir sürü öğrenci var. Her gece parti yapıyorlar. Neredeyse her gece parti yapıyorlar. Eğlenmek isterseniz de eğlenmek için de çok güzel yer var. Tek belki benim söyleyeceğim dezavantaj Dominikliler çok fazla. Çok fazla Dominikli var. Yani ben ırkçı birisi değilim asla ama yani Dominikleri çok hoşuma gitmedi yani. Ne kızları ne erkekleri. Ve benim şansım yani bizim otelde de çok fazla Dominikli var yani. %60, %70 Dominiklidir. Öyle. Şimdilik bu. Böyle bir analiz olsun bir aylık. Sonra daha iyisini çekerim. Şimdi hızlı bir şey çekmek istedim. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.